Budur abi. Taraftar toplamaktır. Geniş kitlelerin kaba hırslarına teslim olmaktır. Geniş kitlelerin en yabani duygularına, ortalamaya teslim olmaktır.
İyi günler.
Biraz da 23 Nisan'a girelim istiyorsan. 23 Nisan yaklaşıyor.
Ya işte evet, yani bu bayram bayram çok değerli şeyler. Onlar üzerinde konuşmak lazım, konuşamıyoruz. Savaştan çıkmış, henüz çıkmamış 1920'de insanların, yani askerlerimizin, bu ciddi bir sorundur. Hayatı cephelerde geçmiş, 10 yıl cephede kalmış, on binlerce ölü ceset görmüş. İnsanların birden çocuk bayramı isteği çok şeydir yani, bence psikolojik olarak bir kitap konusudur. Yani bu askerler cephelerde hayatları geçmiş, bu askerler.
Ölmüş, öldürülmüş.
Evet, bir sürü atlar parçalanmış, cepheler dağılmış, yollara düşmüşler, ta Hicazlara gitmişler, Trablusgarp'a gitmişler, Balkan Savaşlarından, Çanakkale, bilmem buralara gezmişler. Ve Ankara'ya gelir gelmez akıllarına <laughs> çocuk geliyor. Bu şeylerin, askerlerin, generallerin ya da yüzbaşıların akıllarına çocuğun gelmesi, çocuklarla bir bayram yapması, yani Cumhuriyetimize başka bir yerden bakmak lazım. Bu duyguları. Bir yuva kurma, aile kurma ya da bir savaşta en çok arzu edilen şey. Hani bu şeyde vardır ya, bu ünlü Alman savaş, Nazi savaşlarında Lili Marleen şarkısı çok romantik.
Hı hı, evet.
O sert savaşla hiç alışık olmayan ince romantizm.
Melodisi bambaşkadır. Çok yumuşaktır.
Evet, yani o savaşta hiç göremeyeceğim bir şeydir yani, belki de ondandır.
Romantiktir.
Bu işte cephelerde hiç göremeyeceğim bir şeydir. Çok arzulanan bir şeydir. Aile, ev, çocuk, çocuk cıvıltısı. Yani Cumhuriyet deyince akıllarına, yuva deyince, vatan deyince, bağımsızlık deyince akıllarına ilk önce çocuk cıvıltısının gelmesi. Ya çok güzel bir şeydir. Çocuk neşesi. Ve Cumhuriyet'in ilk adımının çocuk neşesiyle atılması. Bu da çok güzel bir şeydir. Yani üstünde durmamız gerekir. O askerlerin, Kuvayi Milliye'nin psikolojisini çözmemiz açısından. Ama sanki şöyle de bir şey var. Bu çocuk, nasıl desem, çocuk sevgisinden çok şöyle bir şey. Yani cephede gayet iyi biliyoruz ki okumalarımızda 16-17 yaşlarında çocukları cepheye sürdüler. Hani Muş türküsünde de vardır, Tokat türküsünde de vardır, Hey 15'li ya da yani çok erken çocuklar gittiler 16-17. Çanakkale Savaşı'nda fotoğraflar var. O asker, o cephede askerler şüphesiz 16-17 yaşındaki çocuklar ya da 16 yaşındaki çocuklar o cephede komutanların yanında çok çocukluk yapmış olmalılar. Çok.
Yani belki de cepheye, silaha, savaşa uygun olmayan çocuksu şeyler yapmışlardı. Yani ne bileyim, savaş arasında aralarında mile oynamış olabilirler. Hani saklambaç gibi şeyler, ebe gibi şeyler. Ya da hani birbirlerine şaka gibi, hani var ya insanlar çok sevdikleri arkadaşlarıyla kaba küçük şakalar yaparlar. Anca çocukların böyle birbirine boğuşması gibi şeyler. Şimdi komutanlar onları asker diye cepheye sürmüş. Ama bakıyorlar ki burada başka bir şey var. Yani bunlar <laughs> minik çocuklar gibi boğuşuyorlar, mile oynuyorlar. Birbirleriyle anca o düzeyde bir espriler yapıyorlar. Bütün bunların da o askerlere yüklediği bir duygu olabilir. Yani bu çok önemli bir şeydir. Yani bizim savaşımız önemli bir savaş. Yani sadece Antep savunmasında bizim 6.000 şehidimiz var. Şehrin nüfusu 15.000 değil. 6.000 ne demek, şehrin yarısı gitti. Bunları çok ciddiye almak lazım. Bu bağımsızlığımızın değerini, bu cephelerde verilmiş savaşın değerini şimdi Irak'a bakıp, şimdi Afganistan'a bakıp, şimdi başka ülkelere bakıp daha iyi anlamamız lazım. Bunu pekiştirmemiz lazım. Bir sahne de beni çok, Kurtuluş Savaşı'nda bir sahne de beni çok duygulandırmıştır. Hep böyle şey, üstüne düşmüşümdür. İşte bir sürü subay, asker Ankara'ya savaşmak için gelince tabii 4 günde geliyorlar, 5 günde geliyorlar. Bunların bugün Nişantaşı dediğimiz, Harbiye dediğimiz yerde böyle şıkıdım, çok şık, cicili, çiçekli elbiseler giymiş. İşte böyle pop diyebileceğimiz genç kızlar. Bunların sevgilileri ya da nişanlıları. Ayaklarında ayakkabı, böyle şıkıdım ayakkabılar, böyle terliksi ayakkabılar. Kalkıyorlar ve sevgililerin peşine geliyorlar. İşte İnebolu'ya iniyorlar diyorum. Kastamonu'dan buraya yürüyecekler. Çiçekli, hafif rüzgarda uçan elbiseler, işte yapılmış saçlar. Sahile iniyorlar. Ankara 5 gün. <laughs> Ellerine alıyorlar ayakkabıları, yürümeye başlıyorlar. Güneş tepede, gece gündüz, tilki, kurt, önünü kesen isyancılar, her şey. Bu insanların, bu genç kızların 17-18 yaşında nişanların yanına ya da sevgililerin yanına gelmekte olan bu genç kızların o 4-5 günlük Ankara macerasını iyi bakmak lazım. Ve sonunda Ankara'ya geliyorlar. Ayakları paramparça.
Bu gerçek mi?
Yüzler, evet gerçek.
Ben ilk defa duyuyorum bunu.
Ankara yüzler, ayaklar paramparça. Yüzler güneşten yanmış ve patlamış ve hepsi kararmış. Ve hepsinin elbiseleri paramparça ve hepsi kanayan ayakkabılarını elbise parçalarıyla şey yapıyorlar, topluyorlar. Ve oradan bir Harbiyeli, Nişantaşlı bir İstanbul kızı, şarkılar söyleyen, şarkılarda söylenen o güzel İstanbul kızı o denizden, Kastamonu'dan çıkıp Ankara'ya geldiğinde artık Anadolu'nun kavurduğu bir Mehmetçik oluyor. O genç kızların hepsi.
Cumhuriyeti kuranlar bunu biliyordu. Yani bunu gördüler. Böyle bir tarih yazdılar. Ve Turgut Özakman Hoca'ya lafın gelişi söyledim yani. Hocam dedim, Çanakkale, Sakarya tamam bunları yazıyoruz, yazacağız. Ama sorun orası değil dedim. Sorun Ankara. Bu Ankara'da ne var dedim. Burası böyle dik başlı çocuklar, böyle bağımsız çocuklar, kimseye eyvallah olmayan çocuklar. Ankara'nın hiçbir şey yok. Ne denizi vardır, ne güzel <laughs> manzarası vardır. Çirkin, Melih Gökçek'in çirkinleştirdiği 1 milyon bina. Burada bizi tutan nedir? Burada Anadolu'yu tutan nedir? Burada bir dik baş var. Burada bir bağımsızlıkla alakalı bir şey var. Yani burada kuva şey, evet, kuvanın şapkasıyla alakalı. O kuvanın şapkası ve orada bir Osmanlı'nın hilali vardır. O hilal. Bu bayramlar bize bunları hatırlatsın. Ve unutmayalım. Yani İstanbul'un bir yarısı Çanakkale'ye gitti, şehit oldu. Bir liselerin, Galatasaray Lisesi'nin hepsi neredeyse. Her evden şehit çıktı. İstanbul hani bugün şey Çelebi diyebileceğiniz zarif, yani şarkılarla büyümüş, güzel redingotlar giyen çocuklar bunlar. Bize bu ruhu hatırlatır. Bağımsızlık derken bize bu ruhu hatırlatır. Bizim bayramlarda çocuklarımıza hatırlatmak istediğimiz ve bayramlarla hatırlattığımız bizden sonraki nesle de verdiğimiz budur. Bu bağımsızlık duygusudur. Bu bir bağımsızlık heyecanıdır. 23 Nisan bizim için budur. Bağımsızlıktır.